Başakşehir Belediyesi tarafından bu yıl 8.si düzenlenen Living Lab İnovasyon Yarışması'nda sona gelindi. 5 kategoride dereceye giren 15 projenin sahipleri ödüllerini aldı.
Bizim amacımız dronları kullanarak sarp ve dik yamaçlara ulaşıp.
Enerji tasarrufunu artıracak, hayatı kolaylaştıracak, çevre kirliliğini azaltacak yenilikçi fikirler bir araya getirildi. Hayatı kolaylaştıran projeler Başakşehir'de Living Lab İnovasyon Yarışması'nda 8. kez yarıştı.
Gaziantep'ten geldim. Projemizin adı Her Eve Engelsiz Rampa. Biz projemize başlarken engelli rampası haline getirmeye amaçladık. Bizim yaptığımız engelli rampası bir sürü engelliye yardım edebiliyor.
Yarışmaya Türkiye'nin pek çok yerinden öğrenciler, öğretmenler ve akademisyenler katıldı. Yarışmaya 697 başvuru yapıldı.
Yarışmada işitme engelli bireylerin iletişim problemlerine yönelik çözümler de üretildi. İşte o projelerden biri de hemen arka tarafta bulunuyor ve işitme engelli birey işaret diliyle gösterdiği hareketi telefona Bluetooth yardımıyla görüntülü ve sesli olarak aktarabiliyor.
Bütün emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
5 kategoride dereceye giren 15 projenin sahipleri ödüllerini aldı. Dereceye girenlere toplam 300 bin lira para ödülü verildi.